Muhteşem Yüzyıl Dizi Oyuncuları'nın Şaşırtan Son Halleri. birinci. Kanuni Sultan Süleyman Halit Ergenç. ikinci. Hürrem Sultan Meryem Uzerli. üçüncü. ikinci. Hürrem Sultan Vahide Perçin. dördüncü. Ayşe Hafsa Sultan Nebahat Çehre. beşinci. Pargalı İbrahim Paşa Okan Yalabık. altıncı. Rüstem Paşa Ozan Güven. yedinci. Şehzade Günsür. sekizinci. Mahidevran Sultan Nur Fettahoğlu. dokuzuncu. Hatice Sultan Ergeç. onuncu. Şehzade Mehmet Gürbey İleri. on birinci. Mihrimah Sultan Pelin Karahan. on ikinci. Şehzade Selim Engin Öztürk. on üçüncü. Nurbanu Sultan Merve Boluğur. on dördüncü. Şehzade Bayezid Aras Bulut İynemli. on beşinci. Şehzade Cihangir Tolga Sarıtaş. on altıncı. Malkoçoğlu Bey Burak Özçivit. on yedinci. Gülfem Sultan Selen Öztürk. on sekizinci. Alvise Gritti Tansel Öngel. on dokuzuncu. Paşa Murat Düzün. yirminci. Hatun Müjde Uzman. yirmi birinci. Atmaca Sarp Akkaya. yirmi ikinci. Ayas Paşa Fehmi Karaaslan. yirmi üçüncü. Aybige Hatun Ezgi Eyüboğlu. yirmi dördüncü. Ayşe Hatun Merve Oflas. yirmi beşinci. Barbaros Hayreddin Paşa Tolga Tekin. yirmi altıncı. Day Hatun Sema Keçik. yirmi yedinci. Sinyora Dolunay Soysert. yirmi sekizinci. Efsun Hatun Melisa Sözen. yirmi dokuzuncu. Fahriye Hatun Burcu Güner. otuzuncu. Fatma Sultan Meltem Cumbul. otuz birinci. Firuze Hatun Cansu Dere. otuz ikinci. Gül Ağa Engin Günaydın. otuz üçüncü. Gülşah Hatun Nihan Büyükağaç. otuz dördüncü. Huri Cihan Sultan Burcu Özberk. otuz beşinci. Melike İpek Yalova. otuz altıncı. İskender Çelebi Küçükçetin. otuz yedinci. Kiraz Ağa Ünal Yeter. otuz sekizinci. Lütfi Paşa Özgür. otuz dokuzuncu. Mercan Ağa Saygın Soysal. kırkıncı. Mihrünisa Sultan Berrak Tüzün Ataç. kırk birinci. Mimar Sinan Gürkan Uygun. kırk ikinci. Nigar Kalfa Filiz Ahmet. kırk üçüncü. Seçkin Özdemir. kırk dördüncü. Sadıka Hatun Saadet Işıl Aksoy. kırk beşinci. Fili Paşa Arif Erkin Güzelbeyoğlu. kırk altıncı. Sokullu Mehmet Paşa Yıldırım Fikret Urağ. kırk yedinci. Sümbül Ağa Selim Bayraktar. kırk sekizinci. Şah Sultan Deniz Çakır. kırk dokuzuncu. Şeker Ağa Yüksel Ünal. ellinci. Taşlıcalı Serkan Altunorak. elli birinci. Beritti Bergüzar Korel. elli ikinci. Şirin Hatun Büşra. elli üçüncü. Muskacı Hatun Binnur Kaya. elli dördüncü. Gülnihal Hatun Burcu. elli beşinci. Ve son olarak Matrakçı Nasuh Fatih Al.